Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba. Şu an e, günlerden şu an. Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden bir Şubat Pazartesi iki bin yirmi bir. Bu şu anda e, bir Şubat iki bin yirmi birdeyiz. Hoşçakalın. Aman, hoşça kalmayın. Hoşça kalmayın. Orada kalın.
Arkadaşlar günaydın. Sessiz olun, tamam mı? Herkes uyuyor. Gidelim bir şeyler hazırlayalım.
Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar merhaba. Kendime geldiğime göre artık sizinle de konuşabilirim diye düşünüyorum. Evet, bugün asla şekil almayan saçlarım ve ben. Konumuza gelecek olursak biliyorsunuz son videomda yirmi kilo verdiğimden bahsetmiştim. Son videom. İlk ve son videomda yirmi kilo verdiğimden bahsetmiştim. Kilo verme sürecinde nasıl beslendiğimi ve şu anda nasıl beslendiğimi, nasıl farklılıklar olduğunu, ne şekilde beslenmemin yön değiştirdiğini veya işte şu an yediklerimi o zaman yer miydim, şu an yaptıklarımı o zaman yapar mıydım, şu an hayatım nasıl bir rutinde, o zaman nasıl bir rutindeydi. İki günlük vlog gibi çekerek gün içinde yediklerimi, işte saat kaçta işe gittim, saat kaçta yemeğimi yedim, saat kaçta ara öğünümü yaptım, o ara öğünü şu an kilo vermemiş olsaydım yapar mıydım veya kilo verme sürecimde nasıl davranıyordum? Kısa notlarla beraber böyle bir video hazırlamak istedim. Bence oturup anlatmaktansa bu sizin için daha verimli olur ve daha eğlenceli, daha keyif aldığınız bir video olur diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Birazdan size kombinimi göstereceğim. Eğer isterseniz bunların da linkini aşağıya bırakabilirim. Çünkü bunları da Trendyol'dan çok uygun fiyata almıştım. Şimdi gösteriyorum.
Şu anlık bu kadardı. Birazdan çıkıp işe gideceğiz zaten. İşte muhtemelen çok fazla konuşamayacağım ve daha çok gösterme odaklı olacağım. Ama o şekilde de yürütebiliriz. Akşam spordan sonra yine görüşürüz ve muhtemelen bu şekilde görüşemeyeceğiz. Çok daha kötü bir halde olacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Gelecek istasyon, otogar bu yöndeki son istasyon.
Başladığım yerde bitirmek istedim. Sporumu yaptım, duşumu aldım. Şimdi e, günü muz ve sütle sonlandıracağım ama yarım muz. Zaten onu da göstereceğim birazdan. Bugün böyle olsun. Yarın bir günümü daha çekeceğim size. Bence çok güzel ve verimli bir gündü. Bugün sonunda <laughs> yine öpücük at sevgi dolu bir insana dönüştüm. üç Şubat Çarşamba gününe kadar görüşmek üzere. Günaydın. Günayamadım ama günaydın. Çok uykusuzum arkadaşlar ve çok yorgunum. Şimdi suyumuzu içelim, sonra bir şeyler hazırlayalım. Bu arada A yüz birin kahve çekirdek çikolatası ile ilgili bir iki kelime söylemek istiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yani kakao oranı da çok güzel. Siz görürsünüz. Devamlı birilerine meydan okuyorum ama kim olduğunu ben de bilmiyorum. Alkışa gerek yok. Aç ağzını.
Arkadaşlar merhaba, ne haber? Yine kendimize geldik. Yine bir rutin. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün saçlarımı farklı yaptım, fark ettiniz mi? Neyse. Şöyle bir durum var. Yine aynı şekilde dünkü gibi sessiz bir şekilde çekeceğim. Ara öğünlerimi, işte yediğim şeyleri aynı tarzda ilerleyecek. O kadar aslında, başka da bir şey yok ki. Neyse. Bence güzel oldu. Ama zaten ben e, ince telli ve düz saçlı kızlar beni anladı. Asla saçınız tutmaz ve hep böyle gün sonunda yine düz saçlara sahip olursunuz. Benim kaderim düz saçlı olmak. Yanıma yiyeceklerimi yine hazırladım. Yine orada görüşürüz. Şimdi hadi giyinip çıkalım. Ha, bir de yine kombinimi göstereceğim. Çünkü ben ucuzcu bacı olarak <laughs> yani gerçekten gidip Trendyol'un en uygunlarını buluyorum ve onları alıyorum. Uyguna ve bence çok güzel gözüken bir pantolon almıştım. Onun da yine e, fiyatını yazacağım. Üstünde klasik body çıt çıtlı. Her yerde satılıyor, on beş lira falan. Şimdi biraz gösteriyorum. Yine fotoğrafını da koyacağım yana fiyatlarıyla beraber. Tamam mıyız? Bence tamamız. Hadi gidelim. Bu montumu da çok seviyorum. İçinde kayboluyorum. Çok güzel. Hadi şimdi çıkalım. Arkadaşlar selam. Yüzümden, <laughs> halimden, tipimden, başımdan ve kıyafetimden anlayacağınız üzere bugün bu iki günlük vlogun ve iki günlük sağlıklı beslenme rutinimi size gösterdiğim videonun sonuna geldik. Genel olarak ne anlatmaya çalıştım, ne yapmaya çalıştım bundan bahsedeceğim birazcık size. Aslında çok da bahsedecek bir şey yok. Hepsini küçük notlarla açıkladım. Ben kilo verirken çok fazla yanlış metot uyguladım ve o yüzden kilo verme sürecim çok uzadı. Gereken vitaminleri almadım ve bunun sonucunda bir sürü problem yaşadım. Yani ve bence bunları yapmayacak kadar bilinçli olmalıydım.
Ama aslında insan yedikçe, diyet yaptıkça, kilo verdikçe vücuduna neyin iyi gelip gelmediğini aslında o zaman anlıyor ve öğreniyor açıkçası. Yani siz aslında sizin vücudunuza en iyi gelenle onu zamanla kendinizden yola çıkarak öğreneceksiniz tabii ki. Benim sadece burada size gösterdiklerim veya söylediklerim öneri olabilir. Ama yine de hani biraz dahi olsa size yardımcı olabilmek veya size fikir verebilmek istedim. Bu gerekirse <laughs> tarif olsun, gerekirse gün içinde yaptıklarım, sporum, işte beslenme şeklim, saat aralıklarım, yani sadece size fikir olsun istedim ve ben zayıflarken neler yaptım, neler yapmadım, neler yapmam gerekiyordu ve neler <laughs> öğrendim. Bunları göstermek istedim açıkçası. Ben çok az yedim arkadaşlar, çok az yedim. Ve bir zaman sonra belli bir kiloyu verdikten sonra da gerçekten kilo vermekte zorlandım. Ve eğer hep düzenli bir şekilde gitseydim, arada e, bünyemi evet şaşırtıp farklı metotlar uygulayıp yine aynı şekilde sağlıklı beslenmeye devam etseydim ben eminim çok çok daha iyi bir şekilde bu süreci yönetebilecektim. Evet, ben diyetimi belki ilk beş ayında bunu öğrenmedim. altıncı ayında öğrendim veya belki ilk bir yılında öğrenmedim ama ikinci yılında öğrendim. Ama bir yerden sonra öğrendim. Olay da bu zaten. Bir yerden sonra doğru beslenmeyi, sizin vücudunuza iyi geleni öğreniyorsunuz ve buna göre davranmaya başlıyorsunuz. Ben kendi vücuduma iyi geleni, yani ne şekilde davranmam gerektiğini, kendimi nasıl daha iyi, daha sağlıklı, daha dinç hissettiğimi öğrendim. Size de göstermek istedim. Size de göstermek istedim. Umarım sizin için verimli bir video olmuştur. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bu arada bu akşam muzum ve sütüm yok çünkü hem sabah yulaf yedim sütlü, hem öğlen kefir içtim ve sonra ton balığı falan filan, abartmayalım dedim. <laughs> O yüzden bu akşam sadece yeşil çayımız var ve bir de suyumuz. Ben bu şekilde besleniyorum ve bu şekilde <laughs> beslenmeye devam edeceğim. Çünkü benim için iyi olan bu. Zaten dediğim gibi şu anda spora da gidiyorum ve ve zamanla spordaki değişimlerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer videomu beğenirseniz ve paylaşmamı isterseniz bunu bana söylerseniz, bunu benimle paylaşırsanız veya benden ne şekilde videolar beklediğinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabımı da kenarlara bir yerlere bırakacağım. Orada yine before after'lar paylaşacağım. Yani öncesi <laughs> sonrası paylaşacağım. Onlara da bakarsınız. Zaten bu videoya da ara ara yine önceki halimi koyacağım. İki tane koydum şu anda ama sanırım onları bir tık daha fazlalaştıracağım. Belki buralara bir yerlere koyarım. Bu şekilde düşündüm. Umarım videomdan keyif almışsınızdır.
Umarım yine güzel içerikler üretmeye devam ederiz. Bundan sonraki videom Burak'tan olur diye düşünmüştüm ama sonra dedim ki hazır indirimler varken ve devam ediyorken <laughs> neden indirimden aldığım şeyleri kombinlediğim veya indirimden aldığım elbiseleri gösterdiğim bir video olmasın. Çünkü ilk videodaki elbisem bayağı beğenildi. Bayağı beğenildi derken evet bayağı beğenildi yani. Tamam, çok fazla <laughs> izleyicim olmayabilir ama gerçekten bayağı da beğenildi. O yüzden muhtemelen bundan sonraki video kombinle alakalı bir video olacak. Bu arada bu arkamda gördüğünüz duvar süslerini eğer beğeniyorsanız aşağıya Instagram hesabını bırakacağım. Bunları benim annem yapıyor. Hepsi el yapımı ve bence çok güzeller. <laughs> Yani annem bu konuda bayağı iyi. Hem mozaik yapıyor hem duvar süsleri, bunlar makrome. Hepsinden var. Onun Instagram sayfasını da aşağıya bırakacağım. Belki hoşunuza gider, incelemek istersiniz. Çünkü sipariş alıyor ve satış yapıyor Instagram üzerinden. O da bir kadın girişimci sonuçta. Belki destek olmak istersiniz. Ee, onun dışında bu kadardı videom. Umarım tekrardan beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ve her zaman mottomuz denge. Dengelemeyi unutmuyoruz. İstediğimiz her şeyi yiyebiliriz. Dozunda, miktarında ve zamanında. Gecenin bir vakti kalkıp istediğin her şeyi yeme. Ama gün içinde istediğin şeyden gerektiği kadar, seni sana yetecek kadar ye ve sonrasında kendi nefsini doyur. Kendi nefsini doyurduktan sonra da yine normal düzenine ve beslenmene geri dön. Bunu yapabiliriz. Bir şey yedik diye bütün günümüzü çöp etmek zorunda değiliz. Evet, ben şimdi bir parça çikolata yedim diye günün kalanında devamlı çikolata veya bisküvi yersem daha fazla kalori alacağım ama o bir parça yediğim çikolata bana kötü anlamda etki etmeyecek. Beni aksine mutlu edecek. Sadece dediğim gibi denge. Her şey dozunda, kararında güzel. Umarım bunu hep birlikte öğreniriz ve hep birlikte uygularız. Şimdilik videomun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Çok kötü halim. Neyse, siz sabahki halimi unutmayın. Beni öyle hatırlayın, olur mu? Sizi seviyorum. Aklıma bir şey geldi. Son anda geldi. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Olur mu? Ve yorum bırakırsanız benimle ilgili iyi veya kötü eleştirilerinizi aşağıda görmekten mutluluk duyarım. Tekrardan hoşça kalın.